Selamlar arkadaşlar. Kaleye atlayacağız. Oradan da bir şey kasacağım için bir yolculuk olur. Farmda çünkü kasma taktiği biliyorum arkadaşlar. Orada sizle sohbet ederiz. Bedavadan da kasarız diye düşünüyorum. Şimdi şuradaki kaleye atlayacağım. Ölür müyüm ölmem mi bilmem. Çok iyi oynayamıyorum. Sesi çok az açtım. Sizin için sıkıntı oluyorsa yorumlara yazınız. Gidiyoruz. Oradaymış. Paraşütle atlayacağım. Şimdi bir tarayalım şuraları. Tamam. Atlayacağım yeri bulduğumda böyle atlarım ben. Ben hep böyle yapıyorum. Haydi adam da atladı. Victor silah bulduk yine. Aha bizon, yemin ederim bizon. Ah be, kaçtı. Arkadaşlar bekleyin. Tamam, geldim arkadaşlar. İnternet biraz çekmeyebilir. Hadi alayım ya. İçeriye korkanın çocuğu olmaz. Baskını atacağım birazdan. Lazer varmış. Yok yok. Korktum, gitmeyeceğim. İnternet. Heh, şimdi geldi. Tamam. Burada gitmez inşallah. Kaç FPS'teyim? 544. Bravo Kayracık. Ölmeyeyim de. Aa, birisi benim yerimi biliyor, yemin ederim.
Tamam, iyi dayandım ya. Elması inşallah geleceğiz bu akşam. Haydi adam var ya. Aha. O üstte pusmuş. Yes ve oyun beni dinlemiş. Tam farma verdi. Hangar nerede farmda? O? Şurada mı? Bilen varsa söyleyebilir mi hemen? Hızlıca. Bir kişi izliyor. Onu biliyorum. Hadi inşallah. Burada olsun. Tamam, burada. Hadi beni yorma be oyun. Güzel atlat. Çatıya şöyle. Çatıya lütfen, çatıya. Ah. Neyse, gelmişken loot yapayım ya. Güzel de loot varmış. Bir de 3 seviye kask çıkıyormuş yani. Tamam. Tamam. Sıkıntı şimdi burada arkadaşlar. 30 TL yuh sende bu oyun. Bari bir dans edelim de şöyle. Ağrı kesici ver. Şundan alsam yaparım. Bu ne? Güç iksiri. Stokta mı kalmış ya? Neyse arkadaşlar, çıkmamız lazım bir şekilde. Hangarı çıkarsam yaparım da. Hangara nasıl çıkacağım? <laughs> Yok. Şöyle bir şey deneyeceğim. Yes. Buradan atlayamam. Ay. Öyle. Tamam, şimdi oraya atlamam lazım. Konuya devam. Bismillah. Aa, yapıyordum. Tamam, yapacağım. Yapmam gerek.
Ah. Yok. Evlerden ben biraz 30 TL falan bulmaya çalışmalıyım. Yorum gelmiyor nedense hiç. Bakıyorum yok ama izleyen var. Sargı bezi verme işte ya. A 1 TL. Hadi bunu 30'a katlayalım. Doyamadım. Hadi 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 hadi. Holografi veriyor. Aha 2 TL'miz oldu. Keşke kalede bulduğum paralar gitmeseydi ya. Sanırım kuramayacağız. Bir şey deneyeceğim. Ya. Eksi yemeyeyim lütfen oyun. Oha ya. Güzel oynamam lazım. Artı aramıyorum artık. Hediye varmış. Açalım hemen. 2 tane kurt adam verdi. Şansa veriyormuş. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şu an vakti değil ama. Allah Allah. Nereye gitti ya? Şu muydu ki? Şunu bir deneyeyim arkadaşlar. Bu mu diye bakacağım. VS atacağım. Kendimi öyle bir geliştireceğim öyle. Evet bu ama.
Yok bu mu arkadaşlar, anlayamadım. Aa, havada öldüm ya. Bu değil herhalde. Yok, bu değil arkadaşlar. Allah Allah ya, nereye gitti? Buydu sanırım. Tabloya sıkmamın nedenini sormayın. Ben bazen ara ses çıkartıyorum. Evet arkadaşlar. Size şunu göstereyim ki eğer ki bu moda girip de şuna basarsanız altta hileler çıkıyor. Yeşil olan cam basma. Bakın şimdi 600 bastım hepsini. 500 mermi. Şimdi adamları çok vuracağım. Adam bir karşıma çıktı mı göreceksiniz ne kadar vurduğumu. 1600 vurdum, gördünüz mü? Adam şimdi beni hile sanacak. Bakın şöyle şeyden oluyor. Aşağıya atladı. Korkak tavuk kaçmış. Bas bas hileye bas. Bakın işte bu çok zevkli. Ya, hile yaparak oynuyoruz. Oha. Lan adam da hileyi açtı mı yoksa? Ben çoğu kişinin bilmediğini sanıyordum, açmış. Kaç vuruyor bana? Bas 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 bas. Oha açmış. Ya niye açtık ki ya? Kanka ne güzel oynuyorduk işte. Yok açmış. Vallahi açmış. İki mermide nasıl öldürecek yoksa?
O 402 vurdum. O Groza'da şeyimiz var. Gel gel. Ya ben gidiyorum, o geliyor. Keşke elması. Hayır ya. Niye seçiyorum yok ya. Kapatacağım bakın canım. Bu adam ben hile kullansam bile yeniyor. Adam gerçek hile mi yoksa rapor rapor. Hile otomatik nişan diyelim. Sallayalım. Hilesi bitti onun şu an. Evet arkadaşlar. Kaçtı mı? Full sık full. Nereye sıktığımı bilmiyorum. Böyle sık sık. Aa. Adam ışınlandı. 28 nasıl vurdum? Hilem bitmiş. Neyse çıkıyorum. Evet, sıradaki şey başka bir tane oyuna geçiyorum. Çünkü baktım baktım bot bile beni öldürüyor. Başka bir oyuna geçmek zorunda kaldım. Evet. Ne oynayabiliriz? Bir tane geliyor aklıma. Roblox hala kapalı mı be? Ah. Bu durumda bakalım Roblox açılacak mı? Dani ve az önce paylaştı geliyor. Ne geliyor? Tuvalette mi oynuyordu onu? Ben. Görmeyin, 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 görmeyin. Marka marka görmeyin.
Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve Brawl Talk Prankleri Time to Explain Brawl Stars resmi kanalında bugün yayınlandı. Prank'ten
Evet. Bravo. Star.
Yuh.
Is there a coin shortage in Brawl Stars? And no more
Abicim sen ne bahsediyorsun?
permanent features? You'll find out the answer during this episode, so keep watching. Hello everyone, welcome to Time to Explain.
Türkçe nerede?
We've been long time without a podcast, and I think it was worthy enough that I will bring the special guest today.
Türkçe yok.
Welcome, Teddy. Maybe you can introduce yourself. Just
2 saat ne konuşmuş olabilirsin? Çok merak ediyorum. Ben seni izleyeceğim. 13 dakikalık videoyu izlerim 2 saatlik.
Türkiye ile ilgili inanılmaz bir açıklama. Dani'den yeni güncellemede oyuna eklenecek çok önemli bir güncelleme haberi, yani sneak peek ve fazlası geldi. Önce eğer birikmiş Stars.com üzerinde falan da yavaş yavaş geliştiği gibi böyle kısa dönemli değil de biraz daha uzun şekilde işte ne bileyim kalıcı şeyler gelecek mi diye bir soru var arkadaşlar. Landırıldığını, daha önce örneklerinin falan olduğunu.
Kutular mı geliyor? Hemen bakmalıyım. Ne zaman geri gelecek? O olarak değil, 12 demek istiyorum. Bu eski haber arkadaşlar. Bekleyin. Dile kaça aranıyor? Ben daha Mo'yu alamadım. <laughs> Oh. Gelmemiş mi? Görmediniz. En sevdiğim karakter o değil kanki. Evet oymuş. Nasıl? Evet, neye bakacaktım? Koradi. Buna bakayım. Sürpriz bir şey göstereceğim. Bam bam bam. Bakmak için geldim. Keşke bu iyi güzel bir tane yarış oyunu olsa.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Çünkü oynayacak oyun kalmadı. Ben niye böyle <laughs> reklam yaptım az önce? Görüşürüz.